Saat kaç oldu bu Hayri gereksizi hala uğramadı bakkala. Hayırdır inşallah.
Nuri amca kolay gelsin.
Ulan şom ağzımı açmasaydım keşke, geldi gene tipine asfalt döktüğüm. Sağ ol sağ ol, kolaysa başına gelsin.
Hı, ha. E, e, e,
Dubai çikolatası nerede?
Dubai çikolatası nerede olabilir oğlum? Adı üstünde işte, Dubai'de. <laughs>
ha ha, çok komik.
Mal mısın oğlum? Nerede olacak? Dubai çikolatalarını orada dolabın önüne koyuyoruz işte.
Oraya baktım, yok işte.
Yok diyorum oğlum, yok yok yok. Y O K yok. Neyini anlamıyorsun oğlum ya? Taze bitti.
Taze olmasa da olurdu. İftara halamlara gideceğiz. Sahura lazım.
Allah Allah, adama bak ya, sabah, öğlen, akşam hep yemeği düşünüyor. Oğlum bir de yeme lan, miden dinlensin. Milletin midesi yiyince bayram eder, bunun midesi yemeyince bayram edecek yemin ederim. Oğlum yiye yiye camışa döndün lan zaten, şuna bak, kapılardan zor sığıyorsun.
Hmm. Ah, ah, ay, bunlar ne?
Ne olacak oğlum, Dubai çikolatası işte.
Lahmacun olmasın.
Mal mısın oğlum, lahmacun ne ararla bakkalda?
Ben ne almaya geldim?
Dubai çikolatası.
Buradakiler ne?
Dubai çikolatası.
O zaman niye yok diyorsun?
Var da sana yok oğlum, sana.
Neden?
Kaplumbağa deden. <laughs> Çok komik ya. <laughs> Paran var mı?
E var tabii.
O zaman alamazsın. <laughs> Çok komik ya.
Sen çakıl taşıyla mı satıyorsun?
Hayır, afyon dinarıyla satıyorum.
E, e, arkadaş.
Dubai çikolatası alacak.
Müşteri var, para var.
Dubai çikolatası var.
O zaman neden alışveriş yapamıyoruz?
Ulan yemişsin yemişsin sıçmamışsın. Şuna bak, yüz seksen kilo oldun lan, hala yeme derdindesin. Yok sana Dubai çikolatası falan, defol git.
Çay kafanı sıçayım senin pavyon şarkıcısı tipli herif.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it!